Vaktini, enerjini ve zekanı doğru yere kullanman. Bu üç yeteneğini doğru yere yatırım yaparsan yatırım stratejisi olarak düşüneceksin bunu. Bunları nereye yatırdığın çok önemli. Bu yatırımlarını sana gelecekte hiçbir şey getirmeyecek olan, seni aşağı çeken, zarar veren şeylere mi yatırıyorsun şu an? Yani sana hiçbir faydası olmayacak şeylere mi yatırıyorsun? Vaktini, enerjini, gücünü, zekanı. Yoksa seni ileri atacak, seni geliştirecek, seni zenginleştirecek, sana katkı sağlayacak, seni ilerletecek şeylere mi yatırım yapıyorsun? Çok net düşünmen gerekiyor. Hayatının yatırımı, en büyük hayatının yatırımı bu üç tane yatırım. Üç kaynağın en büyük yatırımı. Çünkü bu üç kaynağı doğru kullanırsan diğer tüm kaynakları elde edersin. Hem maddi kaynaklar hem manevi kaynaklar. Hem para hem güç hem statü hem içsel doyum hem içsel tatmin hem huzur hem kendini gerçekleştirme hem doyuma ulaşma. Hem de sevgi hem de saygı. Bunların hepsini elde edebilirsin. Zaman, enerji ve zekanı doğru şekilde kullanırsan, bu üçünü doğru yerlere yatırırsan o yatırımların her zaman için seni mutlu edecek. Yani iş tamamen yatırım stratejisi, yatırım mantığı. Senin en önemli üç kaynağın var. Bunları doğru yere yatırırsan sonucunda asla üzülmezsin. Asla başarısız olmazsın, asla kaybetmezsin. Çünkü doğru yere yatırdığın zaman her zaman için kazanırsın. Her zaman için. Kaybediyor gibi görünüyorsan da o da uzun var, uzun yukarıdan bakamadığın içindir olaya. Yani kısa vadede kaybedebilirsin ama uzun vadede kaybettirmez sana. Doğru yere yatırıyorsan, doğru yere yatırım yapıyorsan. Doğru yerin kriteri de sana gelecekte bir fayda sağlıyor mu? İnsanlara bir faydası var mı? Sana bir faydası var mı? Sana en önemli sonuç yatırımda nedir? Para kazanmaktır. Buradaki sonuçta mutluluk ve tatmin ve doyum. Bunları sağlıyor mu sana? Sana tatmin sağlıyor mu? Sana değerli hissettirmek, mutluluk olarak tatmin sağlıyor mu? Yani bu iki, üç, üç kaynağını doğru yere yatırırsan sonuçta tatmin ve mutluluk olarak döner.